Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen aktiviteden Kim Milyoner Olmak İster oynayacağız. Şimdi birinci olarak ben başlıyorum. Sorumuz geliyor. Güneşe yakınlık bakımından en uzak olan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Neptün son kararı.
Son karar.
Aşağıdakilerden hangisi gezegenin özelliğidir? Güneş etrafında dolanması, güneş etrafında dönme, uyduların etrafında dolanması, başka gezegenlerin etrafında dolanma.
Son karar.
Güneşin etrafında dolanması son kararım. Kızıl gezegen olarak adlandırılan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Mars son kararım.
Son karar.
Gezegenler hangi gök cisminin etrafında dolanma hareketi yapar? Hangi gök cismi? Ee, D.
Son karar.
Yıldız son kararım. Yıldız deyince bir an durakladım burada. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Güneş sisteminde sekiz gezegen vardır. Doğru. A son kararı.
Son karar.
İç gezegenlerin en büyüğü. İç gezegenler. Dünya.
Son karar.
En küçük gezegen hangisidir? Merkür.
Son karar.
Güneş ve onun etrafında bulunan gök cisimlerinin oluşturduğu topluluğa ne denir? Güneş ve onun etrafında bulunan gök. Güneş sistemi.
Son karar.
Son karar.
Hangisi yanlıştır? Gezegenler ısı ve ışık kaynağıdır. Gezegenler sadece güneş etrafında dolaşır. Gezegenlerin uyduları gezegenlerle birlikte güneşin etrafında dolanır. Bu doğru. Gezegenler, gezegenler iç ve dış gezegen olarak ayrılır. Doğru. Gezegenler sadece güneş etrafında dolanır. Doğru. Gezegenler ısı ve ışık kaynağıdır. Yanlış.
Son karar.
Aşağıdakilerden hangisi iç gezegendir? Venüs, Jüpiter, Uranüs, Neptün. Venüs.
Son karar.
Asteroid kuşağı hangi iki gezegen arasında gerçekleşir? Jüpiter ve Mars son kararı.
Son karar.
Kendi ekseni etrafında yatay olarak varil gibi dönen gezegen a, a, verilenlerden hangisidir? Uranüs.
Son karar.
Aşağıda verilen gezegenlerden hangisinin doğal uydusu yoktur? Venüs, Neptün, Dünya, Mars. Venüs'ün ve Merkür'ün uydusu yoktur, o yüzden Venüs.
Son karar.
Güneş sisteminin en küçük ve Güneş'e en yakın olan gezegeni. En küçük ve Güneş'e en yakın olan. Merkür.
Son karar.
Son karar. En soğuk gezegen. Neptün.
Son karar.
Hı? Evet arkadaşlar, yarışmayı bitirdim ve kazandım. bir milyon T L ödülünün sahibi ben oldum. Şimdi Rüveyda arkadaşımıza geçelim. Erdem ile Eğitim kanalına abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, ben Rüveyda. Şimdi sizlerle milyoner oyunu oynayacağız. Karasal gezegenlerden en küçüğü hangisidir? Merkür.
Son karar.
Güneş sisteminin en küçük gezegeni hangisidir? Merkür.
Son karar.
Güneş tutulması sırasında Ay hangi evrede olur?
Yeni ay. Göktaşı yere düştüğü zaman yerde oluşan çukurlara ne ad verilir? Göktaşı çukuru. Bence göktaşı çukuru.
Son karar.
Mars'ın kaç tane uydusu vardır? Mars'ın iki tane.
Son karar.
Güneşe en uzak gezegen hangisidir? Neptün.
Son karar.
Hangi gezegen kızıl olarak Mars?
Son karar.
Hangi gezegenin seksen iki uydusu vardır? Jüpiter.
Son karar.
Evet, yedinci soruda elenerek bin T L'nin sahibi oldum.
Evet.
Şimdi Yaren arkadaşımız oynayacak.
Evet arkadaşlar, ben de Yaren. Şimdi üçüncü numara olarak çıktım. Başlıyoruz. Milyoner. Aşağıdakilerden hangisinin uydusu yoktur? Merkür yok.
Son karar.
Ben Merkür. Yaşam olduğu bilinen gezegen hangisidir? Dünyada yaşam mı? Dünyada yaşam vardır.
Son karar.
Aşağıdakilerden hangisinin halkası vardır? Jüpiter.
Son karar.
Bir tane uyduya sahip gezegen hangisidir? Dünya.
Son karar.
Güneş sisteminde paket gibi yuvarlanan gezegen hangisidir? Uranüs.
Son karar.
En büyük gezegen hangisidir? Jüpiter.
Son karar.
Dünyadan sonraki gezegen hangisidir? Önce Venüs, Dünya, Mars.
Son karar.
Halkası olup da halkası olmadığı sanılan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Jüpiter.
Son karar.
Hangisi karasal gezegen değildir? Satürn.
Son karar.
Kızıl gezegen hangisidir? Mars.
Son karar.
İç gezegenlerin en büyüğü hangisidir? Dünya.
Son karar.
Büyüklük olarak ikinci gezegen hangisidir? Satürn.
Son karar.
Kaç tane gezegende halka vardır? Dört.
Son karar.
Üzerinde yaşam olan gezegen hangisidir? Dünya.
Son karar.
Güneş sisteminde gezegenden çıkarılan Plüton.
Son karar.
Şimdi e, oyunun sonuna kadar geldim ve bir milyon T L'nin sahibi oldum. E, benden sonra Taner arkadaşımız geliyor. Erdem ile Eğitim kanalına abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, ben Taner. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Ee, arkadaşlar ben buna Jüpiter diyorum.
Son karar.
Arkadaşlar ben sıfır T L'nin sahibi oldum. Şimdi sıradaki arkadaşımı geçiyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben Ebrar. Bugün sizlerle birlikte milyoner oynayacağız.
Ay tutulması esnasında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ay do- dolunay evresindedir. Ay'a bakmak gözlerimize zarar verir. Dünyanın yarısı bu olayı gözlemleyebilir. Yılda iki veya üç kez gözlemlenebilir. Ay'a bakmak gözlerimize zarar vermez.
Son karar.
Güneşe en uzak olan gezegen hangisidir? Neptün.
Son karar.
Kızıl gezegen olarak bilinen gezegen hangisidir? Mars.
Son karar.
Aşağıda verilenlerden hangisi bütün gezegenler için ortaktır? Uydusu olma, halkası bulunma, kendi ekseni etrafında batıdan doğuya dönme, güneş etrafında dolanma, güneş etrafında dolanma.
Son karar.
Güneş tutulması sırasında ay hakkında verilenlerden hangisi doğrudur? Hilal şeklindedir, dikdörtgen şeklindedir, tamamen karanlıktır, tamamen aydınlıktır, tamamen karanlıktır.
Son karar.
En sıcak ve en soğuk gezegen hangi seçenekte sırasıyla verilmiştir? Venüs, Uranüs, Merkür, Neptün, Mars, Neptün, Mars, Uranüs. Cevap B. Ama A da olabilir.
Son karar.
Evet arkadaşlar, ben bin T L ile ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben kameraman olarak ben yapacağım son kez. Evet, başlıyorum. Yakup ben. Gezegenler, gezegenler hangileridir? Sallamayla beraber buluyoruz. Ve hepinizi öpüyorum. sıfır T L ile de ayrılıyorum.